Hem pandemi hem de soğuklar pazar satıcılarını oldukça zora düşürüyor. Arkamda görmüş olduğunuz kısım gölge kısma denk geliyor ve soğuktan pazarcılar buraya tezgahlarını kuramıyor. Niğde'deki Perşembe Pazarı soğuklar nedeniyle sessizliğe büründü. Pazarın orta kısmı güneş almadığı için pazarcılar tezgahlarını güneş alan yere kurdu. Yer bulamayanlarsa pazar yerine gelmemeyi tercih etti. Bu nedenle pazardan ne satıcı ne de alıcı memnun kaldı.
Soyadım Özdoğan. Niğde Üniversitesi'nde okuyorum. Ee, Edebiyat bölümünde okuyorum. Daha önce e, Covid olmadan önce, daha doğrusu virüs olmadan önce kafelerde barista konumunda çalışıyordum. Ee, virüs olunca kafeler kapandı. Bu konumdan muzdaribiz. Ee, sürekli açılmasını bekliyoruz. Kafeler kapalı olduğu için bu işe yöneldik. Daha önce de çocuklukta bu işi yapıyorduk. Yani büyüklerimizden böyle gördük. Bu işi öğrendik küçükken. Bu işle uğraşıyoruz. Bu işin de pek etkili bir yanı yok. Yani gördüğünüz gibi havalar soğuk gidiyor. Covid nedeniyle işlerin düzeni yok, tadı yok, tuzu yok.
Ee, elma, portakal e, ve mandalina satıyorsunuz.
Evet.
Şu an satışlarınız nasıl? Pazar boş şu anda.
Pas.
Satışınız nasıl? Bugün yani çıkarabilecek misiniz karınızı?
Yani bugün yediğimiz yemeği çıkarırsak şükür edeceğiz.
Hı hı.
O derece kötü bir durumdayız şu anda. Ee, kardan dolayı, ayrıca virüsten dolayı e, bayağı kötü durumlar. <clears throat> Bu konuda ne yapılması gerekiyorsa yapılması gerekiyor. Artık virüs bitecek mi, devam mı edecek? Bu konuda yapılması gerekenlerin bir an önce yapılması gerekiyor bence.
Mandalina, portakal ve elma satıyorsunuz. Kaçtan satıyorsunuz?
beş liradan satıyoruz. Ee, beş liradan satmamıza rağmen müşteri bu konudan hiç memnun değil. Ee, daha önce hiçbir şekilde bu fiyatlara satmıyorduk. Örneğin daha önceden üç lira, iki buçuk lira, dört lira arasında değişiyordu. Şu an beş liradan aşağıya satamıyoruz ve önceki kazandığımızdan daha az kazanıyoruz. Ee, alıcı da yok. Ee, bu sebepten biz de bayağı mahcubuz. Yani mahcup dediğim kazanamıyoruz. Geliyoruz burada soğukta akşama kadar bekliyoruz. İnsanlarla sohbet, muhabbet, yani bir, bin bir türlü insan geliyor yani anlaşamadığımız oluyor, anlaştığımız oluyor. Yani insanlarla iç içe olmak iyi bir yana ama satış yok. İnsanlar e, fiyatları beğenmiyor.
Borcunuz var mı?
Borcumuz yok şükür. Ama e, işlerimizin de pek iyi olduğu söylenemez.
Yani günü geçirirsek kar diyorsunuz.
Aynen öyle.